Sevgili çocuklar, merhaba. Türkçe dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkçe dersimizde harf, hece ve kelime bilgisi konusunu anlatacağım. Dersimizin sonunda çocuklar satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırma ile ilgili önemli detaylar anlatacağım. İyi dinlemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız başlayalım bakalım. Harf bilgisi. Konuşurken ağzımızdan çıkan sesleri yazıda göstermemizi sağlayan işaretlere harf denir. Harflerin belirli bir sıraya göre dizilmiş bütününe ise alfabe denir. Bizim alfabemizde A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z olmak üzere yirmi dokuz tane harf vardır çocuklar. Bu yirmi dokuz tane harfin sekiz tanesi ünlüdür. Nedir bunlar öğretmenim sekiz tanesi? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfleri, bu sekiz tane harf ünlü yani sesli harflerdir. Geri kalanlar ise, yani kaç tane harf kalıyor? yirmi dokuzdan sekiz çıkardığımızda yirmi bir tane harf de çocuklar, yirmi bir tanesi de ünsüz yani sessiz harflerdir. Sessiz harfleri okurken az önce de okuduk çocuklar. Okurken ne yaptık? Mesela B, C, Ç, D, F, G dedik değil mi? Sanki yanlarında E harfi varmış gibi okuyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Peki şimdi ünlü ve ünsüz harflerimizi, yani sesli ve sessiz harflerimizi bir yazalım bakalım. Neler demiştik? A demiştik. E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Bunlar bizim sekiz tane ünlü yani sesli harflerimiz. Peki ünsüz harfler nelerdi? Geri kalanlar B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y ve Z. Bunlar da bizim yirmi bir tane ünsüz yani sessiz harflerimizdi çocuklar. Şimdi ünlü ve ünsüz harfleri Tanıyalım bakalım. Bunlarla ilgili alıştırmalar yapalım. Evet, aşağıdaki kelimelerin ünlü ve ünlü harflerini yazalım. Yanlarına da ünsüz harfleri yazacağız. Kalanları yazacağız. Peki nelerdi? Pantolon kelimesindeki ünlü harfler. Ne var? A var, O var, O var. Yazalım. A, O, O. Peki geriye kim kaldı? Ünsüzler kaldı. P, P, N, T, L ve N harfleri de ünsüz harfler. Köfte kelimesinde Ö ve E ünlü harfler. Ö, E. Geriye kim kaldı? Ünsüzler kaldı. K, F, L harfleri de T harfi de ünsüz harflerdir çocuklar. Yani sessiz harflerdir. Ihlamur kelimesinde I, A, U, I, A ve U ünsüz harflerdir. Ünlü harflerdir çocuklar. Peki geriye kim kaldı? Ünsüzler yani sessiz harfler kaldı. H, L, M, R de ünsüz yani sessiz harflerdir. Şiir kelimesinde iki tane i var. Bunlar ünlü harflerdir. İ ve İ. Geriye ünsüzler kaldı. Ş ve R. Türkçe kelimelerde iki ünlü harf yan yana gelmez. E, öğretmenim burada gelmiş şiir. E o zaman şiir çocuklar Türkçe bir kelime değildir. Şiir kelimesi Arapça kökenli bir kelimedir. Yani Arapçadan bizim dilimize katılmış olan bir kelimedir. Başka kelimeler de var böyle başka dillerden bizim dilimize katılmış olan kullandığımız kuaför mesela. Kuaför de şöyle baktığınız zaman kuaför, burada da iki tane ünlü harf yan yana gelmiş. Bu da Türkçe bir kelime değildir. Nasıl bir kelimedir? Bu da Fransızca bir kelimedir çocuklar. Fransızcadan bizim dilimize katılmış olan bir kelimedir. Şiirde Arapçadan bizim dilimize katılmış olan bir kelimedir. Evet, biz de bunları kullanıyoruz artık. Sanki bizim gibi olmuşlar. Şimdi ünlü sessiz harfler söylenişlerine göre ince ünlü ve kalın ünlü olmak üzere iki gruba ayrılır. Neydi bizim ünlü harflerimiz? A'ydı, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Bunlar bizim ünlü harflerimizdi. İki gruba ayırmıştık. İnce ünlü ve kalın ünlü olarak iki gruba ayırdık. Peki inceler neler? İnceler çocuklar E harfi ve noktalılar, yani İ, Ö ve Ü. Bunlar incedir. E, İ, Ö ve Ü incedir. Geri kim kaldı? Geriye kim kaldı? A harfi ve noktasızlar kaldı. Bunlar da kalındır. Zaten söylerken de böyle ağzımızdan kalın kalın çıkıyor. I, O, U gibi. Bunlar da kalın ünlü harflerdir. İkisi, hepsini topladığımızda sekiz tane ünlü harf yapıyor. Peki örnek, örneğimizle devam edelim. Aşağıdaki kelimelerdeki ince ve kalın ünlüleri yazarak ünsüz harfleri belirtelim. Evet, fincan kelimesindeki kalın ünlüler. Hangisi? A. A kalındı çocuklar. Yazıyoruz. A. Fincan kelimesindeki diğer bir ünlü İ. İ ince ünlüydü. Onu da yazdık. Ünlüleri yazdık. Geriye ünsüzler kaldı. Ne kaldı? F, N, C ve N. Fincan. Balık kelimesinde iki tane ünsü, ünlü harf var. A ve I ünlü harfler. A ve I kalın ünlülerdir. O zaman A ve I'yi kalın ünlüye yazıyorum. İnce ünlü var mı? E, I, I, Ö yok. Bu zaman ince ünlü yok. Yani E, I, Ö ve Ü yok. O zaman burayı çizdik. Peki geriye ünsüzler kaldı. B, L ve K harfi ünsüz harftir. Peki. Şimdi çocuklar hece bilgisiyle dersimize devam ediyoruz. Ne demektir hece? Konuşurken ya da okuma yaparken ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses, tek ses ya da ses topluluğuna hece diyoruz. Her hecede bir ünlü harf bulunur. Bunu nerede kullanıyoruz? Kelimedeki hece sayısını ünlü harfleri sayarak bulabiliriz. Mesela diyelim ki ee, bir örnek verelim. Sıra diyelim. Sıra kaç hecedir çocuklar? Sıra. Ağzımız iki kere hareket ediyor. Peki bunu başka nasıl bulabiliriz? Ünlü harflerini sayarak bulabiliriz. Ne dedik? İki hece dedik. Şimdi bir de ünlü harflerini sayalım. Ne var? I var, A var. Bakın iki, iki tane ünlü harf, iki sesli harf, iki hece. Tamam mı çocuklar? İki şekilde bulabilirsiniz. Heceler en az bir, en fazla dört harften oluşur. Mesela O tek harfli bir hecedir. Yani bütün ünlü harfler tek harfli bir hecedir. İki harfli hece at. At da iki harfli bir hecedir. Aynı zamanda bir anlamı olduğu için kelimedir. Hem hecedir hem kelimedir. Peki anlamsız olan iki harfli hece var mı? Var. Mesela K.
K. İki harfli bir hecedir. K, lem diyoruz ya. Buradaki K iki harfli bir hecedir ama anlamsızdır. Sadece hecedir. At hem hecedir hem kelimedir. Peki. Üç harfli hece var mı? Var tabi. Kal üç harfli bir hecedir çocuklar. Anlam, anlamı var mı kal, kalın? Var değil mi? Bir eylem. Peki dört harfli hece var mı? Tabii ki var. Dört kelimesi, kırk kelimesi. Bunlar dört harfli hecelerdir çocuklar. Heceler bir harfli de olabilir. iki, üç, dört harfli de olabilir. Dörtten sonra beş harfli hece yok. Peki. Aşağıdaki sözcükleri hecelerini ayırarak kaç heceden oluştuklarını yazalım. Tekerlek kelimesi ne demiştik hecelerini ayırırken? Kaç hece olduğunu bulmak için ünlü harflerine bakarız. E var, E var, E var. Kaç hece? üç hece. Peki hecelerini ayıralım. T, ker, lek. üç hece. Peki ihtiyarlık kelimesine bakalım. Ünlü harflere bakıyoruz. I, I, A, I. dört tane ünlü harf var. O zaman dört hece. O zaman hecelerini ayıralım. İh, ti, yar, lık. Her hecede bir ünlü harf olmalı. Diğer kelimemiz dörtlük. Kaç tane ünlü harf var? Ö var, Ü var. O zaman iki hece. Hecelerini ayırıyoruz. Dört, lük. Bakın dört harfli bir hece. Evet. Bunu da hecelerine ayırdık. Şimdi çocuklar. Peki öğretmenim bunları bileşik kelimelerde nasıl yapıyoruz? Bileşik kelimelerde biraz dikkat etmemiz lazım. Çünkü en fazla hata yapılan yerler burası çocuklar. Mesela hanım eli. Baş öğretmen, ilk öğretim, Balıkesir, Keloğlan. Şimdi ilk gördüğümüzde baş öğretmeni çocuklar hemen şu şekilde ayıranlar oluyor. Baş öğretmen. Öğretmen. Bu şekilde ayıranlar oluyor. Hayır çocuklar. Bileşik kelimeler sanki tek bir kelimeymiş gibi hecelerine ayrılır. Ve hecelerine ayrılırken hecenin sonundaki ünsüz harfle diğer hecenin başındaki ünlü harf bir hece oluştururlar çocuklar. Yani nasıl ayıracağız bunu? Ba, şög, ret, men. Bu şekilde ayıracağız. Tamam mı? Evet, baş öğretmeni yaptık. Peki hanım elini nasıl ayıracağız? Ha, N, M, Li. Sanki tek bir kelimeymiş gibi ayırıyoruz. Peki ilk öğretimi nasıl ayıracağız? İlk ve öğretim kelimesinden oluşmuş. Sanki tek bir kelimeymiş gibi. Nasıl söyleriz bunu? Söylerken nasıl söylüyoruz? İlk öğretim. İlk öğretim demiyoruz. İlk öğretim diyoruz. O zaman il, kö, Re, tim. Peki Balıkesir, balık esir diye ayrılmaz. Nasıl oldu çocuklar? Ba, lı, pardon ayırmadık hecesine. Ba, lı, ke, sir. Bu şekilde. Sanki balık kelimesiyle esir kelimesi birleşmiş. Ünsüz harfle bitiyor, ünlü harfle başlıyor. Bu ikisini birleştiriyoruz. Peki. Keloğlan. Bunu da nasıl ayırıyoruz? Ke, lo, lan şeklinde ayırıyoruz. Peki öğretmenim farklı ünsüz, e, farklı bileşik kelimeler de var. Mesela Gaziantep. Gaziantep'te nasıl yapacağız? Gaziantep'te farklı bir durum var çocuklar. Ünlü, ünsüzle biten bir hece yok burada. Ne yapıyoruz? Ga, zi, an, tep. Yani ünlüyle, ünsüzle bitip ünlüyle başlayan bir hece olmadığı için normal şekilde ayırıyoruz çocuklar. Peki. Satır sonuna sığmayan kelimeler. Satır sonuna sığmayan kelimeler hecelerinden bölünür. Kelimelerin hecelerinden ayrıldığı yere kısa çizgi konur. Peki burada birkaç detay var. Burayı çok iyi dinleyin. Ayırmada satır sonunda ve satır başında tek harf bırakılmaz. Evet, uçurtma kelimesi u, çurt, ma şeklinde hecelerine ayrılır. Bu doğru. Fakat diyelim ki satır sonuna sığmadı. U tek başına bırakılmaz çocuklar. Ya hepsini aşağıya yaz ya yukarıya sığdır. Tamam mı? Bu yanlış. Nasıl doğru? Uçurtma. Bu şekilde ayırabilirsin. Heceleri bu şekilde. Ama ayırırken tek başına sonda veya başta bırakılmaz. Devam. Şimdi çocuklar, kesme işareti satır sonuna geldiğinde ayrıca kısa çizgi kullanılmaz. Özel isimlerde kesme işaretini kullanırken Mert in derken kesme işaretini koyduk. Satır sonuna geldi diye kısa çizgi kullanılmaz. Bu yanlıştır. Nasıl yapacağız? Mert kesme işareti in. Bitirdik. Bu yanlış. Bu doğru. Bu da doğruydu. Evet. Şimdi aşağıdaki kelimelerden satır sonunda doğru bölünenlere tik atıyoruz. Yanlış bölünenlere çarpı işareti koyuyoruz. Ne demiştik? Özel isimleri kesme işaretiyle ayırdığımızda sonuna kısa çizgi kullanılmaz. Bu yanlış. Haziran. Evet, doğru ayrılmış. Haziran. Hecesine doğru ayrılmış satır sonunda. Bu doğru.
Taşımacılık. Taşımacılık. Bu da doğru ayrılmış. Bu da tamam. Müdafaa. Ne dedik çocuklar? Satır sonuna geldiğinde hecelerini ayırırken başta veya sonda tek harf bırakılmaz. O zaman müdafaa yanlıştır çocuklar. Peki, iki tane sorumuz var. Bunlarla dersimizi bitirelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hecelerine yanlış ayrılmıştır? Bakalım. Çi, ko, la, ta. bir, iki, üç, dört. dört ünlü harf, dört tane doğru ayrılmış. G, Z, T. bir, iki, üç. üç ünlü harf hecelerine doğru ayrılmış. Portakal. bir, iki, üç. üç ünlü harf hecelerine doğru ayrılmış. Zaten söylerken de doğru olduğunu anlıyoruz. S, mis, o, tu. Ne demiştik çocuklar? Bileşik kelimelerde semizle otu kelimesi bileşik kelimedir. Ama o harfi tek kalmış. Nasıl olmalıydı? Ünsüzle biten bir heceden sonra ünlüyle biten bir hece başlıyorsa bunlar bir hece oluşturmalı. Yani S, mi, zo, tu. Bu şekilde heceleyeceğiz çocuklar. Evet. Son sorumuz. İki heceli bir kelimedir. Ünlü harflerden biri ince, biri kalındır. Yukarıdaki ifade edilen kelime aşağıdakilerden hangisi olabilir? İki heceli olacak. Masal iki heceli. Peki biri ince biri kalın mı ünlü harflerin? Hayır, kalın kalın. Bu değil. Ceviz B şıkkına bakıyoruz. Ceviz iki heceli zaten, iki tane ünlü harf var. E ince, İ de ince. Biri kalın olmalıydı. Bu da değil. Ya, K, moz. Zaten bir, iki, üç tane ünlü harf var. Bize iki heceli bir kelime demişti. üç ünlü varsa üç hecedir. Bu zaten olmaz. Market iki heceli bir kelimedir. A ve E var. İki ünlü harf var. A kalındır, E incedir. Zaten bize bir ince bir kalın demişti. Doğru cevap D şıkkıdır çocuklar. Burada da yanlış olan semiz otuydu. Evet çocuklar, sizlerle bugün harf, hece ve kelime bilgisini konuştuk. Satır sonuna sığmayan kelimelerle ilgili detay bilgi verdik. Ee, bileşik kelimelerin nasıl ayrıldığını anlattık. Bir, so- bir, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.